Türkiye Yüzyılı ve Türk Asrı vizyonunda önemli bir katkı. Türkiye, Azerbaycan Üniversitesi. Vatanını seven, milletine aşık her Türk çocuğu gibi biz de Türk Birliği hayaliyle büyüdük. on iki Kasım iki bin yirmi bir tarihinde İstanbul'daki Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda düzenlenen zirvede, Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi olan örgütün adının Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirilmesi hayallerimizin gerçeğe dönüşeceğine olan inancımızı heyecan verici şekilde arttırdı. Bu tarih Gaspıralı İsmail Bey'in dediği gibi dilde, fikirde, işte birlik düşüncesinin hayata geçtiği, yeni bir medeniyet tasavvurunun sunulmaya başlandığı ve yüzyıla Türk asrı denilmesinin tüm dünyada kabul gördüğü önemli bir gündür. Türkiye Yüzyılı, medeniyet tasavvurunun dayanağı ortak tarihimiz, dilimiz, dinimiz ve üç yüz milyona yaklaşan nüfusuyla Türk dünyasının geçmişten gelen gücüdür. iki bin yirmi bir zirvesinde sadece isim değişikliği olmadı. Aynı zamanda iki bin kırk Türk Dünyası Vizyon Belgesi de kabul edildi. Söz konusu belge her alanda Türk dünyasının gelecekteki işbirliği ve birlikteliğini sağlayacak maddeler içeriyor. Bu tarihi belgede ortaya konulan ve hayatın her alanını kapsayan ayrıntılı vizyon iki bin kırk yılına kadar yaşama geçirilebilirse Türk dünyasının entegrasyonu da sağlanmış olacaktır. Gücünü engin Türk tarihinden alan Türk dünyasının lideri konumunda olan ülkemiz, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifade ettiği gibi güçlü adımlarla iki bin kırk vizyon belgesiyle iki bin yetmiş bire hazırlanmaktadır. Vizyon belgesinde de ortaya konulduğu gibi Türk dünyası hızlı bir şekilde büyümekte ve geleceğe emin adımlarla yürümektedir. Bu büyümenin en temel dinamiklerinden birisi de hiç şüphesiz temel eğitim ve yükseköğretimdir. Türk Devletleri Teşkilatı'nın eğitim diplomasisindeki en önemli unsurlarından olan Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi ve Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi'nin başarıları ülkemizin göğsünü kabartmaktadır. Bu iki üniversiteye bir yenisi ekleniyor. on üç Haziran'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, resmi ziyarette bulunduğu Bakü'de Azerbaycanlı mevkidaşı İlham Aliyev'le görüştükten sonra Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak bir üniversite kuracağını açıkladı. İki lider arasında imzalanan anlaşmayla kurulma sürecine giren Türkiye-Azerbaycan Üniversitesi, inanıyorum ki Türk dünyasının hızlı entegrasyonuna büyük katkılar sunacaktır. Akademik hayatım boyunca Avrupa, Afrika, Asya, Amerika ve dünyanın pek çok ülkesinde yeni medya, siyasal iletişim, iletişim becerileri, reklam, propaganda ve benzeri alanlarda projeler ve bilimsel çalışmalar yaptım. iki bin yirmi bir yılından itibaren Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nde görev yapıyorum. Geçen süre içerisinde üniversite olarak birçok vizyoner çalışmaya imza attık.
Bu faaliyetlerin sadece iki toplum arasındaki kardeşliği pekiştirmeyi değil, Büyük Türk Dünyası idealini hayata geçirmede bir adım olmasına da gayret gösterdim. Çünkü biliyorum ki Türk dünyasında birlik, beraberlik ve dayanışma bilincine sahip yeni bir nesil yetiştirmek ancak güçlü eğitim kurumları sayesinde olacaktır. Bu nedenle Azerbaycan'da kurulacak olan üniversiteyi çok önemsiyor ve bu üniversitenin ortaya koyacağı vizyoner yönetim yaklaşımının Türkiye Yüzyılı hedefine büyük katkılar sağlayacağına inanıyorum. Türk dünyasının eğitim, bürokrasi ve uluslararası alanlarda birikmiş ve kökleşmiş sorunlarına çözüm aranmasında temel hareket noktası hiç şüphesiz sorunun kaynağını tespit etmek ve çözüme yönelik kısa, orta ve uzun vadeli planlar hazırlamaktır. Bunu yaparken de şiarımız kurumsal kültürle çalışma, Türk dünyasının çatı kurumlarıyla eşgüdümlü faaliyetler yürütmek olmalıdır. Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasından sonra Türk Cumhuriyetleri arasındaki ilişkiler günden güne gelişmekte, çeşitlenmekte ve stratejik değeri her geçen gün artmaktadır. Özellikle eğitim sisteminde meydana gelen değişmeler ve dünyada ortaya çıkan yeniliklerin ortak idealler etrafında şekillenip Türk dünyasında faydaya dönüşmesi için iletişim becerilerinin yüksek düzeyde temsiline ve kurumsal kimliklere ihtiyaç duyulacaktır. Bulunduğu coğrafi bölge, nüfus, nüfusun yapısı, eğitim durumu, yaş grupları ve tarih derinliği açısından bakıldığında Türk dünyasında gözlenen birliktelikler, kurumlar arasındaki uyumun arzu edilen seviyede olduğunu maalesef söyleyemeyiz. Türk devletleri arasında yüksek öğretim alanında daha iyi işbirliği için müfredat ve kredi sistemi uyumlu hale getirilmeli. Yenilikçi öğrenme yöntemleri, eleştirel düşünce ve teknolojinin pratik kullanımından faydalanarak Türk dünyasında eğitim sistemlerinin uluslararası standartlara yükseltilmesi sağlanmalıdır. Dilde, fikirde, işte birliğin altyapısı için ortak Türk tarihi, kültürü, dili, edebiyatı ve coğrafyasıyla ilgili bilimsel ve analitik araştırmalar artırılmalıdır. Eğitim alanında ortak projeler geliştirilip hayata geçirilmesi bir zorunluluktur. Türkiye yüzyılını ve Türk Birliği'ni emanet edeceğimiz yeni nesillerin bilgili, becerili, sorumluluk bilinci almış, dürüst insanlardan oluşması gerekir. Bu insanların yetiştirilmesi, ilimlerin cennet bahçesi olan üniversitelerde olacaktır. Öğrencilerin yeni teknolojik yapıya uygun, geniş ufuklu şahsiyetler olarak topluma kazandırılmaları eğitim kurumlarından beklenilmektedir. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında devletimiz büyük hedefler ortaya koymuş, yeni yüzyılın Türkiye yüzyılı olması için çalışmalarını artırmıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dile getirdiği Türkiye yüzyılı idealini hayata geçirmenin yanı sıra yirmi birinci yüzyılın Türk asrı olmasını sağlamak için ortak hedeflere ihtiyaç vardır. Sadece Türkiye'nin değil, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne uzanan coğrafyadaki diğer Türk devlet ve halklarının da bu misyona göre hazırlanması gerekmektedir.
Bunu sağlayacak olansa başta üniversiteler olmak üzere eğitim kurumlarıdır. Bu nedenle bilime ve eğitime yapılan yatırım, Türk dünyasının geleceği açısından en değerli yatırımdır. Üniversiteler, kamu bütçesinden pay alan kuruluşlar oldukları için halkın beklentilerine cevap vermeli, topluma ufuk göstermelidir. Türk dünyası, bilimsel çalışmalarda sosyal, siyasal ve ekonomisinin rekabet edebilme yeteneğini artırmalıdır. Türk devletleri kendi sanayisini geliştirmeli, kendi milli teknolojisini üretir hale gelmelidir. Ancak milli üretim teknolojisini üretebilen bir sanayi, uluslararası pazarlarda rekabet yeteneğine kavuşabilir. Bu noktada üniversitelere önemli görevler düşmektedir. Türk dünyasında bilimsel düşünceyi bir davranış biçimi haline getirmek, toplumun gelecekte mutlu, müreffeh ve küresel birliktelikler içinde güçlü bir aktör, dünya milletlerinin saygıdeğer bir üyesi olarak yerini almasını sağlayacaktır. Üniversiteleri üniversite yapan, üstlendikleri misyon, ortaya koydukları vizyondur. Türkiye ile Azerbaycan tarafından yeni kurulacak üniversitede iki konu çok önemlidir. İlki, Türk dünyasının hayallerini zihinlerden gerçeklere dönüştürecek olan medya ve medyaya dayalı sinema, radyo, yeni medya ve gazetecilik içerikleri üretecek güçlü bir iletişim, güzel sanatlar ve edebiyat fakültelerinin kurulması. İkincisi ise bilişim ve savunma sanayine yönelik Ar-Ge merkezlerini içinde barındıran milli bir savunma sanayine katkı sağlayacak, milli bir savunma sanayine katkı sağlayacak mühendislik fakültelerinin kurulmasıdır. Türkiye ve Türk dünyası bulunduğu coğrafi bölge, komşu devletlerin politik ve siyasal iddiaları, nüfus artış hızları ve bölgede artan nüfuzları Türk dünyasında barışın korunması ve caydırıcılığın sağlanmasında yüksek teknolojili savunma sanayi üretimini zorunlu kılmaktadır. Bölgede istikrarın korunması için bağımsızlık ve refahın üst seviyelerde muhafaza edilebilmesi için savunma sanayinin sağlam temeller üzerine oturtulması sadece Türkiye için değil, Azerbaycan ve Kırgızistan gibi kardeş ülkeler için de zorunluluktur. Bu nedenle bilişim ve savunma sanayi alanı Bakü ve Ankara'nın ortaklığında kurulacak yeni üniversite için elzemdir. Bu alanlardan ilki dilde ve fikirde birliğin temellerini atarken, ikincisi işte birliği güçlendirecektir. Uzun yıllara varan akademik hayatımda hiçbir zaman sadece derslere girip çıkan bir öğretim üyesi olmadım. Ülke meseleleri, eğitim sorunları üzerine kafa yordum, fikirler ürettim, çözümler sundum ve elimi taşın altına koymaktan hiç çekinmedim. İdari görevlerde her zaman inisiyatifler alarak çalıştığım kurumları hep daha iyi bir noktaya taşımaya gayret gösterdim. Hali hazırda Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nde de aynı yaklaşımı hayata geçirmeye çalışıyorum. Ankara'nın da desteğiyle önemli projelere imza attık. Ortaya bir vizyon koymaya çalıştık. Bu vizyonun Bakü'ye de taşınmasının önemli olduğunu düşünüyorum.
Bu çerçevede Türk dünyasında yükseköğretim alanında ortak hareket etme bilincinin yerleşmesi için tespit ettiğim sorunları ve hayata geçirilebilecek projelerden bazılarını çözüm adına paylaşmak istiyorum. Ortak tarih, kültür ve dil mirasından yola çıkılarak yükseköğretim kurumları arasında işbirliği artırılmalıdır. Türkiye ile Azerbaycan tarafından kurulacak üniversite bu açıdan önemlidir. Türk dünyasında ortak bir dil oluşturulması için kurulacak üniversitede basın, medya ve stratejik iletişim alanlarına ağırlık verilmelidir. Ve stratejik iletişim alanlarına ağırlık verilmelidir. Bişkek Üniversiteleri örneğinden yola çıkılarak eski S S C B eğitimiyle kökleşmiş üniversite anlayışının yerine çağdaş ve bilimsel eğitim standartlarının uygulanması suretiyle ortak kimlik bilinciyle donatılmış nitelikli nesiller yetiştirilmesi için kurumsal çalışmalar yapılmalıdır. Türk Dünyası Üniversiteler Birliği toplantılarında dile getirilen üye üniversitelerdeki programların uyumlu hale getirilmesinin uygulamaya geçirilmesi faaliyetlerine dinamizm kazandırılmalıdır. Ortak kredi transfer sistemi uygulanmalı ve Türk Dünyası ortak seçmeli dersler havuzu oluşturulmalıdır. Türk Dünyası öğretim elemanı yetiştirme programları oluşturulmalıdır. Türk Devletleri Teşkilatı, üye ülkelerindeki üniversitelerin birbirlerinin diploma denkliğini tanımalarına yönelik uygun çalışmalar yapılmalı ve Türk Dünyası Akreditasyon Kurumu'nun oluşumuna öncülük edilmelidir. Fen, mühendislik ve tıp alanlarında özellikle Azerbaycan özelinde uygulamaya yönelik ortak öğretim, araştırma programlarının hazırlanmalı ve projeler yürütülmelidir. Türk dünyasına yönelik çalışmalar yürüten öğrencilere özel burs sağlanmalı ve Türk Dünyası Başarı Bursu verilmelidir. Türk dünyasındaki yükseköğretim ve bilim kurumları desteklenmeli ve dünya genelindeki Türk akademisyenleri arasındaki bağlar güçlendirilmelidir. Türk dünyasındaki alfabe birliği çalışmalarına katkıda bulunmak adına dijital Türkçe sözlük, yapay zeka ve benzeri alanlarda yenilikçi çalışmalar yürütülmelidir. Ortak tarih, medeniyet ve edebiyata yönelik derslerin Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkelerinin üniversitelerinde verilmesi yönünde çalışmalar yapılmalı, Türk Dünyası veri tabanı oluşturulmalıdır. Sonuç olarak ilim bir muhit işidir, çevre işidir. Uygun muhit olmayınca ilim gelişmez ve alim yetişmez. Bir ilmi muhit, birbirinden beslenen ve birbirini besleyen çok fazla sayıda ilim adamının varlığını ve serbestçe ilim yapılabilen ortam ve imkanları gerektirir. Kültür, sanat ve edebiyat için de aynı şey geçerlidir. Ortak ilim, kültür, sanat ve edebiyat muhiti, ortak düşünce ve fikirlerin doğumunun ve gelişiminin de hazırlayıcısıdır. Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığa kavuşmasından sonra karşılaştıkları en büyük problemlerden birisi Sovyet-Rus ilim, kültür, sanat ve edebiyat çevresinden kopmaları ve fakat yeni bir muhit oluşturamamalarıdır.
Moskova ilim, kültür, sanat ve edebiyat muhitinden kopmuş olan Türk Cumhuriyetlerinin bilim, sanat, kültür ve edebiyat insanlarını bir araya getirecek bir ilmi muhite ihtiyaç vardır. Ayrıca Türk dünyasının ihtiyacı olan ortak ilim, fikir, sanat, kültür ve edebiyat içinde müşterek bir muhite ihtiyacımız var. Yeni üniversite, doğru planlama, oluşturulacak yetkin yönetimi sayesinde müşterek ilmi muhit kurmak ve geliştirmek için Türk dünyasına çok büyük bir imkan sunacaktır. Müşterek ilmi muhit, ortak fikir, sanat, kültür ve edebiyat muhitleri oluşturmasında destekleyecektir. Buysa Türk dünyasında dilde, fikirde, işte birlik için önemli bir adım olacaktır. Yeter ki inanalım.